Devlet dediğin yapı, dışarıdan bakıldığında tek bir bütün gibi görünür. Bir bayrak altında birleşmiş kurumlar, anayasayla şekillenmiş sistemler ve seçimle gelen yöneticiler. Ama aslında devletin içi bazen görünmeyen çatışmalarla doludur. O çatışmalar bazen fısıltı halinde hissedilir, bazen belgelerle ortaya çıkar, bazen de bir kaza gibi görünen olaylarla yüzeye vurur. Türkiye'nin yakın tarihinde bu görünmeyen iç savaşı ilk kez açığa çıkaran olay, bin dokuz yüz doksan altı yılında Balıkesir'in Susurluk ilçesinde yaşanan bir trafik kazasıydı. Basit bir çarpışma gibi görünüyordu ama o araçtan çıkan isimler her şeyi değiştirdi. Bir milletvekili, bir emniyet müdürü ve kırmızı bültenle aranan bir mafya lideri. Aynı arabada, aynı yolculukta. İşte o an Türkiye, devletin sadece bir yüzünü değil, derinlere saklanmış karanlık yüzünü de görmeye başladı. Devlet, mafya ve polis bir araya gelmişti. Ve o andan itibaren herkes sormaya başladı. Bu ilişkiler ne zamandır vardı? Kim kimi koruyordu ve kim aslında kime çalışıyordu? Susurluk, devletin içindeki ikinci katmanı görünür kıldı. Yıllardır devlet için çalışan ama hukukun dışında hareket eden yapılar artık kamuoyunun önündeydi. Abdullah Çatlı sadece bir suçlu değil, aynı zamanda devlete hizmet ettiğini iddia eden bir operatördü. Hüseyin Kocadağ, emniyetin tepe noktalarından biriydi. Sedat Bucaksa hem bir milletvekili hem de büyük bir aşiretin lideriydi. Bu üçlü yan yana geldiğinde, devletin içinde resmi olmayan bir ittifakın fotoğrafı ortaya çıkıyordu. Ve bu ittifak sadece üç isimden ibaret değildi. JİTEM gibi varlığı yıllarca reddedilen yapılar, Doğu ve Güneydoğu'da faili meçhullerin gölgesinde dolaşıyordu. Mahmut Yıldırım, yani Yeşil Kod adlı kişi bir efsane gibi anlatılıyor ama aynı zamanda bir ölüm makinesi olarak sahada geziyordu. Kimine göre kahramandı, kimine göre tetikçiydi. Ama kimse onun gerçekten kimin adına hareket ettiğini bilmiyordu. doksanlar boyunca Türkiye her sabah bir başka gazetecinin, bir başka iş insanının, bir başka Kürt aydınının infaz haberleriyle uyanıyordu. Faili meçhul cinayetler o kadar sistematik hale gelmişti ki, halk artık faili bilse bile isim veremiyordu. Çünkü failler devletin içindeydi ve onları yargılayacak bir sistem kalmamıştı.
O dönemler devletin kendi halkına karşı savaş açtığı yıllardı. Bir yandan P K K terörüyle mücadele ediliyordu, öte yandansa bu mücadele bahane edilerek sivil ölümler görmezden geliniyordu. Yüzlerce insanın akıbeti hala bilinmiyor. Kimi kaybedildi, kimi susturuldu, kimi sonsuza dek unutturuldu. Ve bu suskunluk, devletin içindeki güçlerin çatışmasını daha da derinleştirdi. MİT'le emniyet, aynı düşmanlara karşı çalışıyor gibi görünse de içeride farklı masalara bağlıydılar. Bilgi savaşları yaşanıyor, raporlar birbirine uymuyor, operasyonlar çakışıyordu. Kimin devlet için çalıştığı, kimin başka yapılar için çalıştığı net değildi. Ve tüm bu çatışmaların ortasında bir soru yankılanıyordu. Gerçekten kim yönetiyor?
iki binli yıllara gelindiğinde ise yeni bir dönem başladı. Siyasal irade değişti, temiz eller söylemleri güç kazandı. Susurluk'tan sonra oluşan toplumsal tepki yeni iktidarın önünü açmıştı. Ancak temizliğe girişenlerin de başka bir ajandası olduğu kısa sürede anlaşılacaktı. Ergenekon ve Balyoz davalarıyla başlayan yeni süreçte bu kez ordu hedef alındı. Generaller tutuklandı, mahkemeler kuruldu, medya üzerinden kampanyalar yürütüldü. Bu operasyonların arkasında kim vardı? Başta hukuk işliyor dendi. Ama sonra anlaşıldı ki bu sürecin mimarı yıllardır devletin damarlarına sessizce sızan bir başka yapıydı: FETÖ. FETÖ yıllar boyunca eğitim, hayır, medya gibi görünürde masum kanallarla büyüdü. Ama asıl hedefi devleti içeriden ele geçirmekti. Polis akademilerinden yargıya, askeri okullardan maliyeye kadar her alanda kadrolar oluşturulmuştu. Ve bu kadrolar önce rakiplerini tasfiye etti. Sonra ise açıkça devlete meydan okumaya başladı. on yedi yirmi beş Aralık süreciyle birlikte kılıçlar çekildi. Devlet içindeki o görünmeyen savaş artık görünür hale gelmişti. İki yapı arasında kavga başlamıştı. Bir yanda meşru siyasi irade, diğer yanda paralel devlet yapılanması. Ve bu kavganın en kanlı aşaması on beş Temmuz iki bin on altıda yaşandı. O gece Türkiye sokaklarında tanklar yürüdü. Asker kıyafeti giymiş bazı gruplar meclisi bombaladı, sivillere ateş açtı. O gece darbe girişimi yaşanmadı sadece. Devletin kendi içindeki çatışması da zirveye ulaştı. Çünkü darbe girişimini yapan yapı, devletin kendisine ait kurumlarını kullanıyordu. Bu artık bir devletin kendiyle savaşıydı. Sadece siyasi bir hesaplaşma değil, sistemin kalbine yönelik bir operasyondu. Ve o gece halk sokağa çıktı, darbe püskürtüldü. Ama geriye çok daha büyük bir soru kaldı. Bu yapılar buraya nasıl geldi? Kim göz yumdu? Kim yönlendirdi? Kim seyretti?
on beş Temmuz bir milattı ama bir son değildi. Çünkü derin devlet denilen yapı sadece figürlerden ibaret değildir. Bir figür tasfiye edilir, yerine bir başkası gelir. Bir yapı çökertilir, başka bir isimle yeniden kurulur. Devletin içinde bu tür yapılar hiçbir zaman tamamen yok olmaz. Sadece biçim değiştirirler. Mafya devrini tamamladığında yerine dini cemaatler gelir. Onlar zayıfladığında medya üzerinden yeni ağlar kurulur. Ama temel değişmez. Devletin içinde, gölgelerde, görünmeyen bir yapı her zaman vardır. Ve bu yapı zaman zaman devlete karşı bile harekete geçebilir. Susurluk'la başlayan bu hikaye on beş Temmuz'da zirve yaptı ama hala bitmedi. Çünkü bu sadece geçmişin değil, bugünün ve muhtemelen yarının da meselesidir. Devletin kendiyle savaşı hala devam ediyor. Belki artık ekranlara yansımıyor, belki manşetlerde yer almıyor. Ama kulislerde, odalarda, gizli belgelerde bu savaş sürüyor. Bizler sadece görünen kısmı biliyoruz. Ama perde arkasında dönen oyunlar çok daha büyük, çok daha karmaşık. İşte bu yüzden Derin Belge var. Bu yüzden bu kanal o belgeleri, o kırık parçaları bir araya getiriyor. Çünkü bazı gerçekler belgelerde yaşar. Ve bazı belgeler ne kadar gizlenirse gizlensin, bir gün açığa çıkar. Biz de o gün geldiğinde hazır olmak için buradayız. Çünkü bazı savaşlar görünmez ama izleri her yerdedir.